Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala hayri halki Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Muhterem kardeşlerim, bugünkü sohbetimizde mizan ve sırat köprüsü hakkındadır. Köprü cehennemin parçaları arasında kurulur. Köprüyü peygamberlerden ilk önce ümmetiyle beraber ben geçerim. O gün peygamberlerden başkası konuşmaz. O günde peygamberlerin duası Ya Rab selamet kıl, Ya Rab selamet kıl diye dua ederler. Cehennemde sa'dan diken gibi çengeller vardır. Sa'dan dikenini gördünüz mü? Böyle diye Resul-i Ekrem Efendimiz Aleyhisselam onlardan sorar. Evet ya Resulallah, gördük. O çengeller sa'dan dikeni gibidirler diye Resul-i Ekrem Efendimiz Aleyhisselam devam eder. Onların büyüklüğünü <coughs> Allah'tan başka bilmez. İnsanlar amellerinden ötürü tutulur. Onlardan kimi amelinden ötürü helak olur, kimi geçer. İnsanlar cehennem köprüsünün üzerinde geçerler. O köprünün üzerinde demir dikenler, çengeller vardır. Sağdan soldan insanları kaparlar. Köprünün iki tarafında melekler vardır. O melekler derler ki, Ya Rabbi selim kıl, Ya Rabbi selamet bırak onları. İnsanların kimi şimşek gibi geçer, kimi rüzgar gibi, kimi at gibi, kimi süratli bir yürüyüşle, kimi normal bir yürüyüşle geçerler. Kimi sürüngenler gibi sürünürler, kimi zorlukla yürür. Cehennem ehline gelince onların durumları şöyledir. Onlar cehennemde ne ölürler ne de yaşarlar. Bazı insanlar bir takım günah ve hatalardan dolayı sorguya çekilirler. Yanarlar. <clears throat> Kömür olurlar. Sonra şefaat için izin verilir. Böylece hadisin sonuna kadar Resul-i Ekrem Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zikretmiş bulunmaktadır. İbn-i Mesud radıyallahu teala anhu Hazreti Peygamber Efendimiz Aleyhisselam şöyle dediğini rivayet ediyor. Ayakta gözleri göklere dikilir vaziyette hükmün faslını beklerler. Müminlerin secde vakitlerini belirten kimsenin oraya gelinceye kadar zikredip şöyle dedi.
Müminlere şöyle seslenirler. Sonra başlarınızı kaldırın denir. Müminler başlarını kaldırır. Onlara amelleri nispetinde nurları verilir. Kimine büyük bir dağ gibi nur verilir. O nur onun önünde yürür. Kimine ondan daha küçük bir nur verilir. Kimine de ondan daha fazlasıyla küçük bir nur verilir. Kimine de bir hurma ağacı kadar, kimine de daha küçük bir nur verilir. Hatta sonuncuları olan bir kişiye ayağının baş parmağı üzerinde bir nur verilir. O nur bazen ışık verir, bazen de söner. Işık verdiğinde ayağını atar, yürür. Söndüğünde yerinde kalırlar. Sonra Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz onların nurları nispetinde köprü üzerinde geçtiklerini zikir etmiştir. Nitekim şöyle buyurmuştur. Onlardan kimi gözün kapanıp açılması kadar çabuk geçer. Kimi şimşek gibi, kimi bulut gibi, kimi kayan yıldız gibi, kimi atın koşusu gibi, kimi bir erkeğin koşusu gibi geçerler. Hatta nuru ayağının baş parmağından verilen kimse geçerken yüzüstü eller ve ayaklar üstünde emekler. Bir elini çeker, diğer eliyle tutar. Bir ayağı tutar, diğer ayağı çeker. Ateş onun yanlarına kadar gelir. Ve devam eder. O kurtuluncaya kadar böyle olur. Kurtulunca köprünün başında durur ve hamd Allah'a mahsustur. Muhakkak Allah Teala bana öyle bir nimet verdi ki hiç kimseye verilmemiştir. Zira cehennemi gördükten sonra beni cehennemden kurtardı der. Böylece onun elinden tutulur, cennet kapısında bulunan bir gölgeye oturtturulur ve yıkanır, temizlenir. Köprü kılıcın keskinliği ve kılın inceliği gibidir. Melekler mümin erkekler ile mümin kadınları kurtarırlar.
Cebrail aleyhisselam benim belim yani kemerimden tutar. Ben ey Rabbim selim kıl, selim kıl derim. O günde kayan erkekler ile kayan kadınlar pek çoktur. Allah korusun. İşte bunlar köprünün dehşet ve felaketleridir. Öyle ise köprü, Sırat köprüsü hususunda uzunca düşün, insanların kıyamet dehşetlerinden en sağlam kalanı dünyada iken bu hususta çok düşünenidir. Yani düşünceli olan insanlardır. Allah Teala iki korkuyu bir araya getirmez. Kim dünyada iken bu dehşetlerden korkarsa ahirette bunlardan emin olur. Korkudan gayem kadınların rıkkatı gibi bir rıkkat değildir ki bu durumları dinlediğin zaman gözün yaşarıp kalbin rıkkate gelsin. Fakat az bir zaman sonra unutulur. Tekrar oyuna dalarsın. Bu tür rıkkatı yani kalbin genişliği korku değildir. Herhangi bir şeyden korkan bir kimse ondan kaçar. Herhangi bir şey umman bir kimse onu arar. Seni kurtaracak olan korku seni Allah'ın yasaklarından men edip ibadetine teşvik eden korkudur. Kadınların rıkkatinden daha uzağı ahmakların korkusudur. Ahmaklar bu dehşetleri dinledikleri zaman dilleriyle istiaze ederler. Yani kendilerini muhafaza ederler. Onlardan biri şöyle der: Allah'tan yardım talep ediyoruz. Allah'a sığınıyoruz. Ya Rabbi bizi kurtar diyecekler. Eğer bütün bunları yapmaktan aciz isek Hz. Peygamber'e aleyhissalatü vesselam muhib olalım. Onun sünnetini yüceltmeye, ümmetinden salihlerin kalplerini gözetmeye gayret edelim. Salih kimselerin dualarıyla bereketlenelim. Bu takdirde onun veya onların şefaatine nail olup sermayemiz az da olsa da şefaat sayesinde kurtulmamız umulur. Canım, İşte haşir gününde o büyükler şefaatta bulunabilirler. Nitekim Hazreti Ebubekir Sıddık radıyallahu teala anhu gibi çok büyük bir zat Cenab-ı Hakk'a duada bulunuyor. Diyor ya Rabbim benim vücudumu büyüt, cehennemi doldursun ki Hz. Muhammed Peygamberin Aleyhisselam ümmetler içerisine girmesin diye Cenab-ı Hak onun duasını dünyada kabul etmiştir. Ve haşirde de böyle bir tanesi, müminlerden bir tanesi, cennete girenlerden bir tanesi cehennem kapısının yanından geçer. Cehennemdeki olan bir tanesi ona seslenir. Diyor ey falan kes beni tanıdın mı? Diyor hayır ben tanımadım. Ben falan, o da diyor ki ben falan yerde sana bir su verdim. Benden su istedin. Ben sana su verdim. Siz içtiniz. Diyor evet sen misin? Ben tanıdım. O zaman bana şefaatte bulun ki ben burada kalmayayım diye böyle Cenab-ı Hakk'a yalvarır ve der ki ya Rabbim bana şefaat hakkı ver de ben bu kardeşime şefaat yapayım diye o kardeşinin elinden tutar ve cehennemde kurtarır, beraberinde cennete götürür. Cenab-ı Hak hepimizi böyle Hazreti Ebubekir Sıddık'ın Kaddesallahu radıyallahu teala anh'ın ve diğer sahabilerin şefaatlerine nail buyursun. Amin. El Fatiha ma'as salavat.